Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi kenarlarla üçgenin açıları arasındaki bağıntılar arkadaşlar. Bir A B C üçgeni var. Bu A B C üçgeninin A açısının karşısı A kenarı, B açısının karşısı B kenarı, C açısının karşısı C kenarı olmak üzere. Bu A B C üçgeninde hangi açıyla başlarsınız arkadaşlar? Mesela bu açıyla başladığınız zaman bu açının karşısındaki kenar A kare eşittir. Diğer kenarların kareleri toplamı B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı hangi kenarla başladım? A kenarıyla. O A kenarının gördüğü açı ne? A açısı. O halde o açının kosinüsü. Kosinüs A. B kenarıyla da başlayabilirdiniz. B kenarıyla başladığınız zaman B karesi eşittir A kare artı C kare eksi iki A C. Bakın buradaki kenarları alıyorum. Çarpı kosinüs B kenarıyla başladığım için B kenarının karşısındaki açı yani kosinüs B olarak bulunmuş olur. C ile de başlayabilirdim. C kenarıyla başladığım zaman C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı C kenarıyla başladığım için C açısının karşısındaki açının kosinüsü yani kosinüs C olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz kosinüs teoremi ile ilgili. A B C yani alfa kaç derecedir diye sormuş. Alfa açısını sorduğu için bu alfa açısının karşısıyla başlayacaksınız arkadaşlar. Hemen yedinin karesi, hop. Evet, düzeltelim. yedinin karesi eşittir beşin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa diyerek yazıyorsunuz arkadaşlar. kırk dokuz eşittir yirmi beş artı altmış dört eksi iki çarpı beş çarpı sekiz seksen kosinüs alfa. kırk dokuz eşittir seksen dokuz eksi seksen kosinüs alfa. Sakın ola ki sakın seksen dokuzdan sekseni çıkartmayın arkadaşlar. Sakın öyle bir hata yapın demeyin. Çünkü buradaki seksen kosinüs alfa ile çarpım durumunda bunlar birbirinden çıkmaz. O yüzden kırk dokuzda seksen dokuzu birbirinden çıkartabilirsiniz. seksen kosinüs alfayı bu tarafa atalım. kırk dokuzu da diğer tarafa attığım zaman seksen dokuz eksi kırk dokuz olur. Yani seksen kosinüs alfa eşittir kırka eşit olur. Her iki tarafı seksene böldüğünüz zaman kosinüs alfa eşittir kırk bölü seksen. O da eşittir bir bölü iki. Sizin soracağınız soru kosinüs hangi açı değerinde bir bölü ikiye eşittir?
Evet, altmış derecede bir bölü iki eşittir. O halde bizden istenen alfa açısı altmış derecedir diyoruz. İkinci sorumuza baktığımız zaman ikinci sorumuzda da dikkat ederseniz buradaki açı verilmiş. O halde bu açının karşısındakinden başlayalım. X'in karesi eşittir. Bakın iki kenar ve bir kenar arasında açı verilmiş. Karşı kenarı soruyorsa kosinüs teoremini uygulayabilirsiniz arkadaşlar. X'in karesi eşittir. birin karesi artı üç kök ikinin karesi eksi iki çarpı bir çarpı üç kök iki çarpı kosinüs yüz otuz beş. Şimdi daha önceki derslerde bütünler açıları öğrenmiştik arkadaşlar. Kosinüs yüz otuz beş ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Ve bunu yüz seksene tamamlayan açı kaç derece? kırk beş derece. Bunları kullanmamız gerekecek hep daha önceki öğrendiğimiz bilgileri. Buradan bir artı üç kök ikinin karesi on sekiz eksi altı kök iki çarpı bu da eksi kosinüs kırk beş olacaktır artık. Kosinüs yüz otuz beş eksi kosinüs kırk beş olacaktır. Devam ediyorum. on dokuz eksi altı kök iki. Buradaki eksi ile buradaki eksi çarptığım zaman artı. Kosinüs kırk beş yerine de kök iki bölü iki yazdım. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Buradaki iki ile sadeleşti. O halde x kare eşittir yirmi beş. X eşittir karesi yirmi beş olan sayı beş olarak bulunmuş oldu. Benden istenen cevap beştir diyoruz. Üçüncü örneğimize geçelim. A B C'de paralel kenar E F X nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar paralel kenarsa bakın şuradan şöyle bir paralellik çizeceğim. D C'ye bir paralellik çizeceğim. Oraya da G diyeyim. Burası o zaman yedi olacaktır arkadaşlar. üç olacaktır. Burası tamamı dört olduğu için D E uzunluğu dört olduğu için buraya da bir birim kalacaktır. Paralel kenar olduğu için karşılıklı kenarlar birbirine paralel. O halde burası da kaç derecelik bir açı olacaktır? yüz yirmi derecelik bir açı olacaktır. Bir önceki sorumuza benzedi arkadaşlar. Şurası yüz yirmi derece G açısı, E, burası bir, F, G F yedi, E F yani X'i sormuş. Hemen yine kosinüs teoremini yazdığım zaman x'in karesi eşittir birin karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı bir çarpı yedi çarpı kosinüs yüz yirmi. Demin yaptığımız gibi arkadaşlar ikinci bölgede işareti eksi yüz yirmiyi yüz seksene tamamlayan açı altmış derece. O halde x kare eşittir bir artı kırk dokuz eksi iki çarpı bir iki çarpı yedi on dört çarpı eksi kosinüs altmış olacaktır. Buradan bir artı kırk dokuz elli, Eksi ile eksinin çarpımı artı on dört çarpı kosinüs altmış yerine de bir bölü ikiyi yapıştırdınız. X kare eşittir elli artı yedi. Yani x kare eşittir elli yedi. Sizden istenen x uzunluğu karekök elli yedi olarak bulunmuş olacaktır. Dördüncü sorumuz. Bakın arkadaşlar, dördüncü sorumuzda benzerlik de var aslında. dörde altı, altıya dokuz. iki bölü üç oranı var. Ben yazarken dikkat etmemişim. Şimdi bakarken dikkat ettim. dörde altı, altıya dokuz, altıya, bakın dörde altı, altıya dokuz. Benzerlik oranı da var. Ama biz benzerlikten yapmayacağız tabii. Kosinüs teoreminden yapacağız. Bu açı ile bu açı birbirine nedir diyeceğiz? Ters açılardan eşittir diyeceğiz. Bu açıya alfa dersek bu açıda ne olacaktır? Alfa olacaktır. Ve başlıyoruz. X kare eşittir altının karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı altı çarpı dokuz çarpı kosinüs alfa olarak karşıma çıkacaktır. Ama burada dikkat ederseniz x'i bulabilmek için kosinüs alfayı bulmam gerekiyor. Hmm. İki tane bilinmeyen var çünkü. O zaman ters açılardan burası da alfa demiştik ya. Bu üçgende yazalım. Bir daha kosinüs teoremini yazacağım. Bazı sorularda iki defa yazıyoruz arkadaşlar. Bu da o sorulardan biri. Bir daha yazıyorum. dördün karesi, alfanın karesi dört olduğu için dördün karesi eşittir dördün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Buradan on altı eşittir on altı artı otuz altı eksi kırk sekiz mi oldu? kırk sekiz kosinüs alfa. Bunlar gitsin. kırk sekiz kos alfa eşittir otuz altı. Kos alfa eşittir otuz altı bölü kırk sekiz. on iki ile sadeleştiği zaman üç bölü dört. Yani kosinüs alfa yerine üç bölü dört yazabiliriz. Zaten bu ikizkenar üçgenmiş. Burada da dikkat etmedim ben. Sonradan sonrayı görüyorum. İkizkenar üçgenin dik diye indirdiğiniz zaman üç, üç, dört kosinüs alfa üç bölü dört olduğunu rahatlıkla görebilirdik. Bir sürü yol var arkadaşlar. Görebiliyorsanız benzerlikten. Yani bazen benzerlik olmuyor bu şekilde. Bazen ikizkenar üçgen olmuyor. Mecburen bu şekilde yapacağız sorularımızı. Buradan x kare eşittir otuz altı artı seksen bir eksi iki çarpı altı on iki çarpı dokuz çarpı kosinüs alfa yerine üç bölü dört. Çünkü burada sadeleştireceğim. üç <clears throat> otuz altı seksen bir yüz on yedi eksi üç çarpı dokuz yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir. yüz on yediden seksen biri çıkarttığınız zaman otuz altı x eşittir altı olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, beşinci sorumuz. X'i sormuş yine bize. Bakın mesela dikliğin karşısı dört. O zaman buraya hemen üç diyebilirim. Şurası x'in karşısı, x'i sorduğu için x'in karşısındaki açının kosinüsü lazım. Buraya alfa diyeyim. O zaman bana kosinüs alfa lazım olduğu için hemen bulayım. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş diyebiliriz arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş. Hemen şimdi büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende x, burası yedi, burası on, burası alfa ve kosinüs teoremini yazıyorum. X kare eşittir yedinin karesi artı onun karesi eksi iki çarpı yedi çarpı on çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfayı da değerini bulmuştuk. Hemen yazacağım onu da arkadaşlar. Eksi iki çarpı yedi çarpı on çarpı kosinüs alfa yerine de üç bölü beş yazalım. Demin bulmuştum onu. Şunları bunu sadeleştirelim. iki yüz kırk dokuz eksi iki çarpı yedi on dört. on dört çarpı iki yirmi sekiz. yirmi sekiz çarpı üç seksen dört. yüz kırk dokuzdan seksen dördü çıkarttığımız zaman beş. on dörtten sekiz çıktı altı. Yani x eşittir kök altmış beş olarak bulunmuş oldu. Buna bakalım arkadaşlar. Yine x'in karşısındaki açı alfa. Burada özel üçgen yok. iki, üç, dört olduğu için bir önceki soruda yaptığımız gibi yapamayacağız arkadaşlar. Kosinüs alfayı bulmamız lazım. X'i bulabilmek, bulabilmek için. Hemen şu küçük üçgende kosinüs teoremini yazıyorum. dördün karesi eşittir ikinin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs alfa. dördün karesi on altı, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz eksi iki çarpı iki dört çarpı üç on iki çarpı kosinüs alfa. Buradan on üç, sakın bu on ikiden çıkartmayın arkadaşlar. Bu çıkmaz çarpım durumunda çünkü on iki ile kosinüs alfa. O yüzden şöyle üç eşittir eksi on iki kosinüs alfa, yani kosinüs alfa eşittir eksi üç bölü on iki, sadeleştirdiğiniz zaman eksi bir bölü dört olarak bulundu. Ben bu kosinüs alfayı bulduktan sonra şimdi büyük üçgene bakarak yeniden Pisagor e, kosinüs teoremini yazıyorum. X'in karesi eşittir beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Buradan yirmi beş artı otuz altı eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı eksi bir bölü dört. yirmi beş otuz altı topladık altmış bir. Eksi ile eksinin çarpımı artı. altmış bölü dört oldu. iki çarpı beş on çarpı altı altmış. altmış bölü dört yani on beş oldu. Buradan x eşittir yetmiş altı. X kare eşittir yetmiş altı. X eşittir kök yetmiş altı. yetmiş altı da on dokuzda dördün çarpımı. on dokuzda dördün çarpımı olduğu için iki kök on dokuz olarak bulunmuş olur.